Mısır Cumhurbaşkanı Hüsnü Mübarek'in otuz yıllık yönetimine karşı gösteriler yedinci gününe girerken protestocular yarın içinde milyonların protestosu eylemi için çağrı yaptı. Protestocular Mübarek gitmeden meydanlardan ayrılmama yemini ederken Cumhurbaşkanı dün akşam hükümeti kurmakla görevlendirdiği Ahmet Şefi'ye siyasi partilerle diyalog içinde anayasa ve yasama reformları yapma talimatı verdi. Bunun yanı sıra Mübarek, işsizliği azaltmak için ekonomik önlemler alınmasını istedi. Günlerdir eylem yapan protestocular Mübarek'in Ömer Süleyman'ı Cumhurbaşkanı yardımcısı yapmasını, ayrıca yeni bir başbakan atamasını da reddediyor. Ülkede tüm işaretlerin protestocuların yalnızca Mübarek'in gitmesi halinde yatışacağını gösterdiği belirtiliyor. Protestocular ordunun da Mübarek'le Mısır arasında tercih yapması gerektiğini kaydediyor. Gösteriler yedinci gününe girerken protestocuların evine dönmeyi reddetmesi, ordununsa göstericilerin üzerine gitmemesiyle bir pata durumunun ortaya çıktığı ifade ediliyor. Dün akşam Tahrir Meydanı'nda protestoculara hitap eden muhalif lider Muhammed El Baradi, vatandaşlara değişimin yakında geldiği müjdesini verdi. Protestolar ülke ekonomisine de zarar vermeye devam ediyor. İşyerlerinin kapanmasının yanı sıra birçok ülke vatandaşlarına turizmin ekonomi için hayati bir sektör olduğu Mısır'a gitmemesini tavsiye etti. Turizm, Mısır'ın gayri safi milli hasılasının yüzde beşi ile altısını oluşturuyor. Bu arada Japon firması Nissan, Mısır'daki fabrikasında üretimi bir haftalığına durdurdu.